Bugünkü yolculuğumuz Şeyh Yahya Efendi türbesidir. Şeyh Yahya Efendi kimdir? Şeyh Yahya Efendi on altıncı yüzyılın önemli alim, şair ve mutasavvıflarından olan Şeyh Yahya Efendi bin dört yüz doksan beşte Trabzon'da dünyaya gelmiştir. Babası Şami Ömer Efendi, annesi Afife Hatun'dur. Ömer Efendi'nin Trabzon'da kadılık yaptığı dönemde ikinci. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Selim Trabzon valisiydi. Bu dönemde Ömer Efendi ile Şehzade arasında bir dostluk kurulduğu tahmin edilmektedir. Yahya Efendi'nin doğumundan birkaç gün sonra Şehzade Selim'in oğlu Süleyman'ın, yani Kanuni Sultan Süleyman dünyaya gelmesi muhtemelen iki aileyi birbirine daha da yakınlaştırmıştır. Nitekim Şehzade Süleyman'ın annesinin sütü yetmeyince Afife Hatun'un Şehzade'yi de emzirdiği ve Yahya Efendi ile Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi oldukları kaynaklarda belirtilmektedir. Yahya Efendi çocukluk ve ilk gençlik yıllarını Trabzon'da geçirmiştir. Trabzon'daki medreselerde yedi yıl eğitim görmüştür. Süleyman'ın maiyetinde ailesiyle birlikte İstanbul'a gelmiştir. İstanbul'da tahsilini Zenbilli Ali Efendi yanında tamamlamış. Hocasının vefatı üzerine Cambaz Mustafa medresesinde müderrislik görevine başlamıştır. Bu görevinin ardından başka medreselerde de görev yapan Yahya Efendi, şehrin ilk yükseköğretim kurumu olan Sahn-ı Seman Medresesi'nde bin beş yüz elli üçte müderrislik yapmaya başlamıştır. İslami ilimler dışında tıp ve geometri dallarında da söz sahibi olmuş ve itibar kazanmıştır. Yahya Efendi'nin ailesi hakkındaki bilgiler oldukça sınırlıdır. İstanbul'a geldiğinde Kanuni Sultan Süleyman'ın Hemzirezadesi Şerife Hatun'la evlendiği, İbrahim ve Ali isminde iki oğlu olduğu bilinmektedir. Yahya Efendi görevinden emekli olmasından sonra kendi imkanlarıyla Beşiktaş'ta geniş bir arazi satın almış ve kendisi için bir ev yaptırmıştır.
Evin yanı başında bir tekke inşa ettiren Yahya Efendi, zamanla evin etrafına medrese, hamam ve orada kalanların barınacakları odalar ve yol üzerinde bir çeşme yaptırarak Hıdırlık adını verdiği bir külliye meydana getirmiştir. Yaptırdığı yapıların hizmete devam etmesi için vakıflar kuran Şeyh Yahya Efendi, önemli gelir kaynakları sağlamıştır. Tekkesini ziyaret eden askeri ve mülki erkan tüccarlar ve özellikle gemicilerin çok sayıda hediye ve adak gönderdikleri bilinmektedir. Yahya Efendi gelen bu adak ve hediyeleri çeşitli yerlerde mescit, medrese, hamam gibi binalar inşa etmek ve bahçe bakımı için kullanmıştır. Öyle ki ilerleyen yıllarda yaşadığı Beşiktaş'ı güzelleştirmek için çeşitli imar faaliyetleri ve ağaçlandırma çalışmaları yürüterek bu amaçlara hizmet için kendi adına bir vakıf kurmuştur. Ayrıca Yahya Efendi İstanbul denizcilerin inanışına göre Boğaz'ın dört manevi bekçisinden biridir. Yahya Efendi'nin müderris mahlasıyla tasavvuf konularında şiirler yazdığı bilinmekle beraber bir de divanı vardır. dokuz Zilhicce dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde yani dört Mayıs bin beş yüz yetmiş bir tarihinde Kurban Bayramı gecesi vefat eden Yahya Efendi'nin cenaze namazı bayram namazından sonra Ebu Suud Efendi tarafından Süleymaniye Camii'nden kaldırılmış ve dergahın bulunduğu yere defnedilmiştir. Cenazeye devlet erkanı, ulema ve halktan büyük bir kalabalık katılmış, İkinci Selim'in emriyle dergahın bulunduğu yere Mimar Sinan tarafından bir türbe inşa edilmiştir. Şeyh Yahya Efendi'nin vefatından sonra tekkesinin çevresi kendisine komşu olmak isteyen binlerce insanın kabirleriyle dolmuştur. on altıncı yüzyılın ikinci yarısından başlamak üzere birçok tarikat ehli, devlet ricali, ulema, hanedan ve saray mensupları Şeyh Yahya Efendi dergahı çevresine defnedilmiştir. Kişinin fayda sağlamayan boş işleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Başkalarının ayıplarıyla uğraşmayıp kendi ayıplarıyla meşgul olan kimseye müjdeler olsun. Nerede olursan ol Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz.
Hiçbiriniz kendisi için istediği mümin kardeşi için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz. Her insan hata eder, hata işleyenlerin en hayırlıları tevbe edenlerdir. Rabbim bizlere boş işleri terk etmeyi nasip etsin. Kendi ayıplarımızla meşgul olmayı nasip etsin. Rabbim bizlere her daim iyilik yapmayı ve hayra vesile olmayı ve hayrı yapmayı nasip etsin. Kendi istediğimiz için mümin kardeşimiz için de istemeyi nasip etsin. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşmanına teslim etmez. Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntılarının birinden kurtarır. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Bugünkü yolculuğumuz burada bitmiştir. Yeni videolardan haberdar olmak için beğenip yorum yapmayı, abone olup paylaşmayı unutmayınız.